Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kitaplığımın enlerini paylaşacağım. Bu video bir takipçim tarafından istenmişti. Ben de dedim ki hazır fırsattan istifade. Hepimiz evdeyken neden benim kitaplığımın enlerinden bahsetmiyoruz? Kitaplığın enlerinden bahsedersek belki sizin de okumak istediğiniz, kitaplığınızda uzun süredir duran bir kitabı alır ve okumaya teşvik olursunuz diye düşündüm. Hızlıca başlayalım. İlk olarak ilkenim en başta sana kitap okumayı sevdiren kitap olarak başlamak istedim. Bu kitapla ilgili detaylı bir yorum kanalımda vardı. Tatlı Bela serisini okumuştum. Şu an kendisi burada. Tabii ki bu bir seri. Şu geri kalanı da onun serisi. Bu kitapla ilgili kanalımda çok detaylı bir video var. Aşağıya linkini bırakıyorum. Ama en baş kitabım Tatlı Bela. En hayatına dokunan kitap seçmek istedim bir tane. En hayatıma dokunan kitap aslında iki tane var. Yani kitaplığımda gösterebileceğim iki kitap var ama bir tanesini başka bir kategoride gösterdiğim için en hayatıma dokunan kitabı Oğuz Atay Korkuyu Beklerken olarak seçtim. Bu kitap benim hayatıma tam olarak şöyle bir dokundu. Her şey göründüğü gibi olmayabilir. Yani bilmiyorum, ben bu kitabı çok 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 severek okudum. Hatta ve hatta bu 3 haftalık tatilde, daha doğrusu tatil değil, karantinadayken bir kere daha okumak istiyorum. Çünkü kendisini özlediğimi ve biraz biraz unutmaya başladığımı fark ettim. Ayrıca bu kitabın tiyatro oyunu da var. Ben tiyatro oyununu da çok merak ediyorum. Fakat şu karantina bitmeden evden dışarı çıkmıyorum mecbur olmadıkça. En sevdiğim fantastik seri demişim. Yani bunun için aslında çok fazla 2 saat konuşup ay bunu yaptım şu şu falan dememe gerek yok. Çünkü kendisinin bir bölümü var. Tabii ki Harry Potter. Şunu almak istiyorum. Au, asamı düşürdüm. Tabii ki de en sevdiğim fantastik seri Harry Potter. <sighs> Bu seriyle ilgili konuşmayacağım. Ya bu seriyle ilgili konuşmak bana çok fazla geliyor. Yani hani neden anlatayım ki? Bence hepiniz biliyorsunuzdur ve hepiniz okumuşsunuzdur. Eğer okumadıysanız bence büyük ayıp yani, okuyun. Harry Potter okuyun. Dünyasını çok seviyorum. Unutmadan şunu da söylemeliyim ki videonun sonunda bir çekiliş kitabımız olacak. Şu karantina günleri geçtikten sonra size o çekiliş kitabını göndereceğim. Ama çekiliş kitabının bir sorusu olacak. Bu da videonun herhangi bir köşesinde saklı olacak. O yüzden videoyu tamamen izlemeyi unutmayın. En soluksuz okuduğun üçleme. Bu benim herhalde kuşkusuz tak diye seçtiğim kitaplardan biri. Çünkü kitapları aldığım anda 3 kitabı da soluksuz bir şekilde okudum. Bu tabii ki Labirent serisi.
Hiç unutmam, Labirent serisini üçlü aldığımda soluksuz bir şekilde okumuştum. Ve kendime aşırı şaşırmıştım. Bu kadar hızlı nasıl okuyabildim bu seriyi diye. Ve o zamanlar okuma hızım gerçekten çok yavaştı. Keza şu anda çok yavaş. Ama o zamana göre bu kitap serisini aşırı hızlı okumuştum. En hızlı okuduğum üçleme net bu seridir. Okuduğun ve dünyasından çok haz almadığım en sevmediğin dünya diye bir başlık açmışım. Aslında bu kitabı göstermek çok hoşuma gitmiyor. Yani her kitabın kendi dünyasına saygı duyuyorum. Fakat kitaplığımda maalesef ki bir tane en seçmem gerekiyordu bu kategori için. Ve bu da Bela serisi oldu. Bela serisinin yorumu ve maratonu aşağıya linkini bırakıyorum. Bunu uzun uzun anlattığım bir serim var. Daha doğrusu videom var. Ama sanırım en dünyasını almakta beni zorlanan, en zorlandığım kitaplardan biriydi. Serilerden biriydi. Yani şu an gözümü karartıp seçmem gerektiğinde bu seriyi seçiyorum. Bu da beni üzüyor ama bir tane bir şey seçmem gerekiyordu. Üzgünüm. <laughs> En sevdiğin karakterlere sahip kitap. <laughs> Aslında Harry Potter'ı ya da birkaç kitabı görmezden gelirsek bu kitaba geliyoruz. Bu kitap serisini tamamen okumadım. Ama tek okuduğum ve deli gibi diğerlerini okumak için beklediğim fakat bir türlü uygun fiyata bulamadığım için alamadığım bir seri. Ama karakterlerinin hepsini ayrı ayrı sevdiğim bir seri. Çok ilginçtir ki en kötüsünü bile çok seviyorum. Yani bu kitabın içinde yaşamak istiyorum. Bu Kızıl Kraliçe. Kızıl Kraliçe benim gerçekten ama gerçekten ki dönem dizilerini, şeylerini, yani dönemleri severim. Gerçekten severim. Bu distopik dünyada ben de var olmak isterdim. Gerçekten söylüyorum. Ve bütün karakterlerini çok severek okudum. İşte kraliçesini de, kötü karakterini de, iyi karakterini de. Ama bir türlü bitiremedim seriyi. Ya o kadar çok seviyorum ki yani size nasıl tarif edeceğimi bile bilmiyorum ama gerçekten bir şans hak ediyor. Birazcık pahalı maalesef ki. Ya Pegasus'tan ve ciltli bir kitap olduğu için ama iç tasarımı falan o kadar güzel ki. Yani bu arada eğer en güzel kapak kategorisi falan koysaydım net bunu seçerdim. Bu kitabı çok seviyorum. Aşırı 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 seviyorum. Bir an önce diğer serilerini de okumak istiyorum. Pegasus duy sesimi ve lütfen bana bu kitabın serisini yolla. Lütfen. Çok çok istiyorum lütfen. Lütfen. Tek isteğim bu.
En sevdiğin kitaptan uyarlama film ya da kitap. Bu benim için kuşkusuz Trendeki Kız'dı. Gerçekten Trendeki Kız'a bayıldım. Filmini izlerken çok sevdim. Kitabını okurken de sevdim. Fakat benim elimde yok. Ben kütüphaneden almıştım. Trendeki Kız bu konudaki favorim. Yani enim. En çok postitlediğin kitap. Yani bu benim en başta vermek istediğim, hani en hayatına dokunan kitabın ikinci kitabı. İlber Ortaylı Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Şurada. Yani post-it için konuşmuyorum. Gerçekten o kadar çok post-itledim ki. Bu hayata dokunan ve en çok post-itlediğim kitaplardan biri. Herkesin okuması gerektiğine inandığım ve böyle birine bahsettiğimde ya da değer verdiğim birine gidip aldığım, verdiğim kitaplardan biri. Aşırı seviyorum. Eğer kendinize birazcık ama birazcık kişisel gelişim konusunda bir şeyler katmak istiyorsanız ve sizden büyük birinin tavsiyesini duymak isterseniz bu kitap %100 bakılabilecek şeylerden biri. Bu kitabı okuduktan sonra tam olarak şuna başladım. 25 yaşıma çok az kaldı ve ben ne yapıyorum? Deli gibi koşturmaya başladım bu yüzden de. Koşturmaktan zevk almaya ve yoğunluktan keyif alarak böyle hayata tutunmaya başladım. Şu an evde oluş benim için mesela birazcık zor bir süreç. Yani hani evde olmayı çok fazla sevmediğimi fark ettim. Ama bugünler de geçecek. Bugünler geçtiğinde tekrar koşturmaya başlayacağız. Bu hepimiz için yaptığımız bir süreç. O yüzden de gönül rahatlığıyla kalbimi kapatarak evde oturabiliyorum şu an. Çünkü dediğimiz gibi senin için değil, çevrendekiler için evde otur. Son iki kategorime gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Harry Potter'da en sevdiğiniz karakter hangisi? Eğer çekiliş kitabını kazanmak istiyorsanız bana aşağıya bunu yazmanızı istiyorum. Çekiliş koşulları videonun sonunda ve hangi kitabı çekilişle vereceğimi birazdan öğreneceksiniz. En sevdiğin klasik. Nokta cevabı Sefiller. Bayıldım. Yani o kadar da korkmamam gerektiğini, klasiklerden aslında bana farklı bir dünyayı gösterebileceklerini, klasiklerin kalın olduklarında daha hafif dillere sahip olduklarını, dilden dile dolaşan klasikleri okumam gerektiğini gösterdi. O yüzden Sefiller. En sevmediğin klasik. Bu tam olarak klasiğe giriyor mu bilmiyorum ama kitaplığımda bulunan genel olarak bütün klasikleri seviyorum. Ama bu kitabı Falaka. Yani bu benim çocukluk kitabım. Ben bunu çocukken okumaya çalışıyordum. O kadar eski bir basım ve o kadar eski bir yayın. Fakat sevmiyorum. Yani kitaplığımdan atmak istiyorum. Daha doğrusu vermek istiyorum. Ama bir noktada da kitaplığımda bulunması gerektiğine inanıyorum. O yüzden kendisiyle böyle bir münasebetimiz var gibi.
Ve gelelim çekiliş kısmına. Bu kısımla ilgili birazcık konuşalım. Çünkü bu kısımla ilgili yeni kurallar ve yeni şeyler var. Videonun içinde size bir soru sordum. Onun cevabını bana aşağıya yorum olarak yazmanızı ve Instagram adresinizi yoksa mailinizi yazmanızı istiyorum. Videoyu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Beni iki arkadaşınızı YouTube'dan takip ettirmenizi istiyorum. Bu mümkünse iki arkadaşınız olsun. Ailenizden birileri olmazsa sevinirim. Çünkü hani siz takip ediyorsunuz bir nevi. Farklı insanlara açılabilmem için iki kişiye ihtiyacım var. Ve son olarak şunu da belirtmeliyim ki şu an evde karantina sürecinde olduğumuz için hepimiz zorunda olmadıkça çıkmadığımız için kargoya yollama işlemi biraz uzun sürecek. Bunu da göze alarak katılırsanız çok mutlu olurum. Çekiliş kitabımız Kurallar kitabı olacak. Eğer dediğim gibi çekilişe katılmak istiyorsanız videonun içindeki soruyu bulmanız ve aşağıya Instagram adınızla birlikte videonun içindeki sorunun cevabını yazmanız kesinlikle yeterli olacaktır. Detaylar açıklamada var. Oradan bakabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Umarım, umarım, umarım kocaman bir aile oluruz ve sizinle birlikte daha yepyeni videolarda karşınıza çıkarım diye umuyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize sağlıkla bakın diyorum. Bay bay.